Hepinize merhaba değerli dostlar. Şu anda Akasya Mahallesi'ndeyiz. Şu gördüğünüz cadde mezarlığa giden Primal'in, yani şu bölge Primal'e doğru çıkan ana cadde. Tanımanız için tarif ediyorum. Tam burada durdum şu an. Bakın şöyle cadde kenarındaki hep evlerin enkazları kaldırılmış. Bu taraftan hiç video çekmemiştik. Bugün buraları sizinle paylaşacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şurada ağır hasarlı olduğunu tahmin ediyorum binanın. Bakın hemen yanında hiç hasarsız, hala içerisinde yaşam var. Akasya'da çok sayıda yıkılan bina olduğu kadar yıkılmayan bina da çok. Onu da söyleyeyim. Şuralarda gördüğünüz hep taş arazileri, binaların kaldırılan enkazları. Onu paylaşayım sizlerle. Bakın hep buralarda binalar vardı. Şimdi biraz yürüyelim içeri mahallelere doğru. Burada da sırasıyla binalar yıkıldı. Şimdi çok enteresan, buradaki binaların çoğunluğu aynı dönemlerde yapılan binalar. Bir yıl arayla, iki yıl arayla yapılan. Yani yapım yılları birbirine çok yakın tarihlerle yapılan binalar. Ama bakıyorsunuz ki arkadaki binalar, bakın bir sıra hepsi hasarsız, depremi atlatmış. Şu anda da hala içerisinde yaşıyorlar. Tabii ilk günler yaşamamışlardır eminim o korkuyla. Ama bakın ön sıra komple yıkılmış. Sonra bu taraftaki bina aynı şekilde. Şöyle gezelim hep beraber. Şu tarafa doğru gidelim. Birkaç gündür çekim yapmak için çıkacağız ama yağmur baya sel şeklindeydi. Yollar da aynen bu şekilde işte. Antakya'da her yol bu şekilde çamur, çukur. Çıkan enkazların oluşturduğu çamurlar. Bakın burada da bir bina var böyle. Üçgen bir bina. Yunus Emre Apartmanı. Bina sökülmemiş. Ama içerisinde de yaşayan olduğunu zannetmiyorum. Eşyalar da aynı şekilde duruyor. Muhtemelen kolonlarda da çok bir şey gözükmüyor ama muhtemelen tamir edilmeyi bekliyordur. Tadilat görmeyi bekliyordur.
Yıkılacak gibi durmuyor. Evet bakın bir tane daire var yaşayan yukarıda, çamaşır sermişler. Demek ki tadilatı bekleyen katlar var. Bakın işte anlatmak istediğim bu. Yani yağmurdan çamurdan çekinmiyoruz ama bakın işte böyle yolumuz tıkandı. Şimdi bir şekilde geçmeye çalışsak muhtemelen çamura batacağız. Çünkü baya kötü şu an. Girdiğim yerde de biraz battım sayılır hafif. Bakın burada da yine yaşam var. Burada var. Şu karşıda var. Çevredeki binalarda Akasya Mahallesi'nde yaşam belirtileri en fazla olan mahallelerden biri. Onu da söyleyeyim. Şuradan geçelim. Şimdi çamura batarsak berbat olacağız. Yürüyemeyeceğiz. O yüzden biraz titiz davranıyorum ki daha fazla video çekebilelim. Evet, az önce geçtiğimiz caddenin üst tarafı, sokağındayım. Bakın yaşam var buralarda, hep bu binalarda. Bakın yan bina yıkılmış. Önü arkası yıkılmamış enteresan bir şekilde. Yukarılara doğru. Demek ki yani sağlam yapılar yıkılmıyor bakın. Demek ki bunlar sağlam. Bakın şu bina orta hasarlı, davalı diyor. Yani şahsen şu binayı yapsalar oturulur mu o da meçhul. Çok kötü duruyor yani. Bayağı eski de bir bina. Şu şekilde mahkemelik diyor, orta hasarlı. Burada da bu şekilde devam ediyor. Sokak. Enkazlar hep kaldırılmış. Bakın ileride yine hurdacılar piyasada. İnşaatlardan arta kalan demirleri topluyorlar. Tabii bu demir topluyorlar ama işin özü tam anlamıyla fikrimce öyle değil. Demir topluyorlar ama bir yandan da işte enkazlarda altın, para, ona benzer ganimet peşindeler. Esas meseleleri o. Ya buradan topladıkları demir de aslında az para değil ama daha çok istedikleri işte enkazlarda kaybolan altınlar, binalarda, dairelerden çıkan paralar vesaire değerli eşyalar bakın. Şuradan şimdi bir araba nasıl geçecek? Geçtiğini düşünün, bitti. Şurada aynı şekilde. Yollar bu şekilde Antakya'da arkadaşlar. Bakın. Komple çukur. Şuradan bir arabanın geçmesi ne kadar tehlikeli. Sadece burası değil, her taraf bu şekilde. Bütün sokaklar, caddeler.
Şimdi bakıyoruz. Bakın o ileride hurdacılar piyasada. Yıkım çalışmaları var yine. Makine sesleri geliyor. Bu şekilde dostlar. Şurası Türkiye Odalar Borsalar Birliği Okulu. Onu da göstereyim. Bu tarafa kadar gelmişken. Yine çamurlara geldik. Okul sağlam duruyor. Muhtemelen yıkılmayacak. Tadilatla devam eder bu okul. Genelde okullar çok eskideyse sağlam çıkıyor. Yıkmıyorlar buralarda. Evet dostlar, bu şekilde Akasya Mahallesi'nden hepinize selamlar olsun. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.